Ramazan Bayramı öncesinde yeni arabasına kavuşan ve iki bayramı bir arada yaşayan Zavadanak Bekir, korona konusunda duyarlı olmayan vatandaşlara yörük tabiriyle seslenerek evinizde oturun yoksa bu illetten kurtulamayacağız dedi.
Manavgat'ta özellikle korona bitti diye herkes sokağa çıkmaya başlayık. Halbuki bitmedi. Biraz daha yatır olalım evde. Şu hele şimdi bayram geldi diye sokağa çıkma yasağı var ama bizim Türk halkımızın bir örf adeti var. Geçmiş bayramın kutlu olsun diyerekten yarın sokağa çıkma yasağı kalktığında herkes paldır küldür gene gitmesin yani bayramlaşmaya. İnşallah Kurban Bayramı'nda doyasıya bayramlaşırız. Şimdilik yani sokağa çıkmayalım, biraz daha evde yatır olalım. Özellikle ırmak kenarında görüyorum. Sarmaş dolaş, maskesiz gezen arkadaşlarımız var. Yapmayın bunu, gezmeyin. Ee, bizim tabirimizde kıçınızı kırın, dıkıta evde yatır olun. Zavadak yatır olalım. Dizinizin üstüne oturun, kıçınızı kırın, dıkıda yatır olun. Bizim tabi bu yörük tabirinci olan bir şey. Yani onun için maskesiz gezme, gezmeyelim. Biraz daha sabredelim. Sabrın sonu selamettir inşallah.
Manavgat Alanya D dört yüz Karayolu Kızılağaç Kavşağı'nda on beş Mart iki bin yirmi tarihinde meydana gelen kazanın ardından kaza yaptığı araç sahibiyle yaşadığı diyalog ve söylemleriyle Türkiye gündemine oturan namı değer Manavgatlı Zavadanak Bekir, kazada hurdaya dönen kamyonetinin yerine yeni bir kamyonete kavuştu.
Biliyorsunuz on beş Mart'ta bir kaza yapmıştım. İşte ondan sonra arabam perte çıktı. Zaten o şeyle bir tanındık. Arabam perte çıktı. Sigortadan gelen paranın üzerine de sağ olsun Marul Kafa olarak bilinen Mehmet Yıldırım, onun aracılığıyla Murat sağ olsunlar yardımcı oldular. Ee, üzerine para koyarak ve arabayı alıverdiler bana, yardımcı oldular sağ olsunlar. Onların aracılığıyla işte güzelce bir de kaplayıverdiler. Bana sürpriz yaptılar sağ olsunlar.